Çok değerli Ankara Munch üyeleri, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından, siyah naylon çorap giyen bayanların ayaklarından öperek herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şubat ayında yapmış olduğumuz Munch yirmi bir Şubat tarihiydi. Yine bu ay Mart ayı için yirmi bir Mart tarihinde toplaşıp yine sapıkça muhabbetler yapmak taraftarıyım. Siz değerli Ankara Munch üyeleri bu duruma ne dersiniz bilemiyorum ama ben yine toplanmak taraftarıyım. Umuyorum ki bütün sapıkların yirmi bir Mart iki bin on beş tarihinde işi gücü sadece ve sadece sapıklık olsun. Hepinizi bekliyor. Saygı, sevgi ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.